Merhaba arkadaşlar, bu bölümde karışım problemleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Birinci soruya bakıyoruz. 16 kilogramlık tuzlu karışımının 2 kilogramı, 24 kilogramlık tuzlu karışımının 10 kilogramı tuzdur. Buna göre bu iki karışımın aynı kapta birleştirilmesiyle oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Önce kesir çizgimizi çizdik. Paya tuz miktarını yazıyoruz. 2 artı 10. Paydaya da karışımın tamamını yazıyoruz. 16 artı 24 eşittir 12 bölü 40. Yani 40 gram karışımda 12 gram tuz var. Yani tuz oranı 12 bölü 40. Yüzde kaçtır diye sorarsa eşittir x bölü 100 diyoruz. Paydalardan birer tane sıfır attık. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 4x eşittir 120. X eşittir 120 bölü 4 yani 30 oldu. Bu tamam. Geçiyoruz ikinci soruya. X gram fındık, Y gram fıstık ve Z gram leblebi aşağıda verilen oranlarda karıştırılıyor. X bölü Y eşittir 3 bölü 2 ve Y bölü Z eşittir 4 bölü 15. Oluşan karışımda fındık oranı yüzde kaç olur? Her iki oranda da y'ler ortak. Dolayısıyla y'leri eşitlememiz gerekiyor. Birincisinde x bölü y eşittir 3 bölü 2'de 3 bölü 2'yi 2 ile genişletirsek x bölü y eşittir 6 bölü 4 oldu. Y bölü z de 4 bölü 15'ti. Yeniden yazalım. Y bölü z eşittir 4 bölü 15. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra x eşittir 6K dersek y eşittir 4K olur. Y 4K ise z de 15K olacak. Z eşittir 15K diyoruz. Kesir çizgimizi çektik. Fındık oranı diyor. 6K'yı paya yazıyoruz. Karışımın tamamı topladığımız zaman 25K yaptı. Yüzde kaçtır diye sormuş. X bölü 100 diyoruz. K'ları sadeleştirdik. Her ikisinin paydasını 25'e bölersek, 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir 24 oldu. Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar 3. soruya. A kabında %20'si şeker olan 60 gram şeker su karışımı, B kabında %30'u şeker olan 20 gram şeker su karışımı vardır. Bu iki kaptaki karışımlar boş bir kaba konuluyor. Oluşan karışımın şeker oranı yüzde kaç olur? Şeker oranı sorulmuş. Kesir çizgimizi çekiyoruz. Paya şeker miktarını yazacağız. A kabındaki 60 gram şeker su karışımının %20'si şekermiş. Yani şeker miktarı 60 çarpı 20 bölü 100 olur. Artı B kabına geldiğimizde 20 gram şeker su karışımının %30'u şekermiş. Dolayısıyla şeker miktarı 20 çarpı 30 bölü 100 olur. Bölü karışımın tamamı 20 artı 60 80 gram. Eşittir diyoruz. Sadeleştirirsek 2 tane sıfır paydan, 2 tane de paydan attık. 6 kere 2 12. Aynı şekilde 2 kere 3 6 oldu. Bölü 80 eşittir 18 bölü 80 diyoruz. Eşittir x bölü 100. Yüzde kaçtır demiş. Birer tane sıfır paydan atıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık. 8x eşittir 180. X eşittir 180 bölü 8 yani 22,5 oldu. Aynı soruyu ikinci yoldan çözelim. İkinci yöntemde dairelerin içerisine yüzdeyi, altlarına da ağırlıklarını yazarak sorunun çözümünü yapacağız. A kabında 60 gram %20'si şeker olan karışım var. Artı diyoruz, B kabına geldiğimizde 20 gram %30 şekermiş. Yüzdeyi dairenin içerisine yazdık. Eşittir diyoruz. Toplam karışım 60 artı 20 80 oldu. Yüzde kaçtır demiş? X diyoruz. 60 ile 20'yi çarptık. 1200 artı 30 ile 20'yi çarptık. 600 eşittir 80 çarpı x diyoruz. 1800 eşittir 80 çarpı x dedik. Her iki taraftan birer tane sıfır attık. X eşittir 180 bölü 8 yani 22,5 olur. Tamamdır. Geçiyoruz arkadaşlar dördüncü soruya. Tuz oranı %20 olan 20 gram tuzlu suyla 12 gram su ve 18 gram tuz karıştırılıyor. Oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Kesir çizgimi çekiyorum. Paya tuz miktarını yazacağım. 20 gram tuzlu suyun %20'si tuz. Dolayısıyla tuz miktarı 20 çarpı 20 bölü 100 oldu.
Paya tuz miktarını yazıyoruz. Dolayısıyla 12 gram su demiş. Bunu eklemeyeceğiz. Artı 18 gram tuz diyor. 18'i yazdık. %100 dolayısıyla direkt 18 yazdık. Bölü karışımın tamamı 20, 12 daha 32, 18 daha ne yaptı? 50. Eşittir diyoruz. Sadeleştirirsek 2 kere 2 4 artı 18 ekliyoruz. Ne yaptı? 22 bölü 50. Yüzde kaçtır demiş, eşittir. X bölü 100 diyoruz. Şöyle yapabiliriz. 50'nin 2 katı 100. Dolayısıyla 22'nin 2 katı da 44 olacak. Yani x eşittir 44 dedik. Bu birinci yol. Şimdi aynı soruyu ikinci yoldan çözelim. Dairenin içine yüzdeyi, altına ağırlığını yazıyoruz. 20 gram tuz oranı %20 artı diyoruz. 12 gram su eklemişiz. 12. Tuz oranı %0'dır. Artı 18 gram tuz ekliyoruz. Tuz oranı %100. Eşittir dedik. Toplam 50 gram oldu. Yüzde kaç? Yüzde x dedik. 20 ile 20'yi çarptık 400. 12 ile 0'ı çarptık 0 artı 18 ile 100'ü çarptık. 1800 eşittir 50 çarpı x diyoruz. 2200 eşittir 50 çarpı x oldu. Birer tane 0 attık. 220'yi 5'e bölersek x eşittir 44 olur. Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar 5. soruya. %30'u tuz olan tuzlu karışımının 1/5 alınıp yerine aynı miktarda tuz ekleniyor. Oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Diyelim ki elimizde 100 gram %30'u tuz olan karışım var. Bunun 1/5'ini alırsak, yani 100 çarpı 1/5 dersek 20 gramını almış oluyoruz. Yani 80 gram kaldı. 80 gram karışımın tuz oranı %30'muş. Tuz miktarı da 80 çarpı 30 bölü 100 olur. Bölü karışımın tamamı. Tuz oranı bu. Biz buna aldığımız miktar kadar, yani 20 gram tuz ekliyoruz. Paya da tuz ekleyeceğiz. Paya da tuz ekleyeceğiz. Eşittir diyoruz. Sadeleştirirsek 8 kere 3 24 artı 20 44 oldu. 44 bölü 100. Yani yeni oluşan karışımda tuz oranı %44 olur. Bu birinci yol. Aynı soruyu ikinci yoldan da çözelim. Diyelim ki elimizde 5 gram karışım var. Bunun 1/5'ini aldık. Geriye 4 gram kaldı. Dolayısıyla dairenin altına 4 yazıyoruz. Tuz oranı %30'muş. İçine de 30 yazdık. Aldığımız miktar, yani 1 gram kadar ne ekliyoruz? Tuz ekliyoruz.
Hemen dairenin altına 1 yazdık. Tuz oranı %100. Eşittir diyoruz. Toplam 5 gram oldu. X dedik. 4 çarpı 30 120 artı 100 eşittir 5x dersek 220 eşittir 5x oldu. Her iki tarafı 5'e bölersek x eşittir 44 olur. Tamamdır. Geçiyoruz arkadaşlar 6. soruya. Tuz oranı %20 olan 80 gram tuzlu karışımından kaç gram su buharlaştırılırsa karışımın tuz oranı %50 olur. Kesir çizgimi çektim. Paydaya karışımın tamamını yani 80'i yazdık. Paya da tuz miktarını yazacağız. 80 çarpı 20 bölü 100 dedim. Eşittir diyorum. 16 bölü 80. Karışımdan su buharlaştırıyorsak tuz miktarında eksilme olmaz. 16 bölü diyoruz. Karışımın tamamında eksilme olacak. X gram buharlaştığını varsayalım. 80 eksi x diyoruz. Eşittir. %50 demiş. 50 bölü 100. Sadeleştirdik. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 32 eşittir 80 eksi x dersek x eşittir 48 olur. 80 gram karışımın %20'si tuz. Dolayısıyla dairenin altına 80, içine de 20 yazdık. Eksi diyoruz, su buharlaştırıyoruz. Dolayısıyla x gram su buharlaştırırsak dairenin içine 0 yazdık. Eşittir diyoruz. 80 eksi x ve %50'ymiş. Böyle yazdık. 80 ile 20'yi çarptım. 1600 eksi 0 eşittir 50 çarpı 80 eksi x dedik. 1600 eşittir 50 çarpı 80 eksi x dedik. Eşitliğin her iki tarafını 50'ye bölersek 32 eşittir 80 eksi x olur. Bu durumda x eşittir 48 deriz. Tamamdır. Böylece bu bölümdeki son sorumuzu da çözmüş olduk. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.